Sultanların en şaheseri. Taşlıkta gördüm sizi, koştum koştum yetişemedim. Bu ne sürat böyle?
Nilüfer? Sen de mi onlarlasın? Seni de mi satın aldılar?
Tövbe sultanım. Onlar kim, ne satın alması?
Bana yalan söyledin. Kandırdın! Hani İbrahim yerleştirmişti bu kadını av köşküne?
Vallahi öyle dediler sultanım.
Sakın bir daha emin olmadığın hiçbir havadisi getirme. Kimmiş bu kadın? Git öğren.
Bu işin doğrusunu bilse bilse Sümbül Ağa biliyordur. Ne yaptıysam ağzından laf alamadım. Sanki mühürlü gibi. Ama sizden korkar. Bülbül gibi dökülür.
Söyle buraya gelsin.
Ah bir bulabilsem. Gene dışarı çıkmıştır.
Bul!
Emredersin sultanım.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Sümbül Ağa, sen beni neden sevmiyorsun?
Tövbe haşa. Olur mu hiç? En çok sizi severim ben.
Madem öyle, niye saklıyorsun benden?
Neyi?
Av köşkündeki kadını diyorum. Niye söylemedin bana?
Ne av köşkü ne kadını.
Av köşkünde hizmet ettiğin o kafir kadın kim?
Kimmiş? Sizden duyuyorum.
Senin iflahını keserim. Hemen söyleyeceksin.
Vallahi bir şeyden haberim yok sultanım. Lakin öğrenir öğrenmez gelip anlatırım size.
Yalan söylüyorsun. Orada görmüşler seni.
Sultanım, bağışlayın. Bu mevzuyla alakalı konuşmam yasak. Tillahi kellem gider.
Eyvahlar olsun.
Süleyman ne yapıyorsun sen? Bana yine ihanet mi ediyorsun?